Merhabalar, Kep kanalımıza hoş geldiniz. Destek olmak için videoyu beğenip yorum atıp ve abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. İyi seyirler, hadi videoya geçelim. Demet Akalın'dan su faturası isyanı, on sekiz bin T L gelmiş. Demet Akalın, Bodrum'daki evine gelen su faturası karşısında neye uğradığını şaşırdı. Akalın, "Oturmadığım eve on sekiz bin lira su parası gelmiş" diyerek isyan etti. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla sıkça adından söz ettiren Demet Akalın, bu kez adeta çileden çıktı. Bodrum'daki yazlık evine gelen su faturası karşısında şoke olan Demet Akalın, yaptığı paylaşıma Muğla Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nü etiketleyip isyan etti. on sekiz bin lira gelmiş. Demet Akalın, yayımladığı mesajda "Oturmadığım Bodrum'daki eve on sekiz bin lira su parası gelmiş. Hayaletler geziyor herhalde evde" ifadelerine yer verdi. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler.